Selam ustam, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kokuyu takip edince seni bulabiliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Terlemişsin abi. Kolay iş değil.
Ne, ne yapalım öyle?
Değil mi? Miras değil, alın teri. Selami ustam cağ kebabının ustası. Erzurum deyince, kebap deyince, et deyince akla ne gelir? Cağ kebabı gelir. Peki lezzetinin sırrı nedir? Sizin için öğreneceğim. Abicim öncelikle ne eti kullanıyoruz cağ kebabında?
Koyun eti.
Koyun eti olacak.
Evet, evet.
Başka kuzudan falan olmuyor.
Yok, koyun eti kullanıyoruz.
Koyun etinin neresi?
Koyun etinin genelde her tarafı yani.
Her tarafı.
Evet, çimseler diyoruz. Çimseleriyle boğaz kısmı yok.
Çimçe ne? O bu ince kısmı mı? Kol.
Evet, in, ince kısmı.
Ha.
Diğer yerlerini kullanıyoruz her tarafını.
Her tarafına.
Evet.
Peki dinlenmiş et olacak. Bir gün dinlenecek, daha güzel olur değil mi?
Evet, şimdi bu kasap da dinleniyor zaten bir, kemikli.
Hı hı.
Ondan sonra ayrıldığı zaman bize geliyor. Et.
Harika. Peki bir de bunu marine ediyorsunuz. Siz neler katıyorsunuz içine?
Şimdi biz onun hepsini söylemeyelim de.
Sen söyle, ben de bildiğimi söyleyeyim.
Evet, bir tuz, karabiber, soğanı söyleyelim.
Heh.
Gerisi de söylersin, niye söylüyorsun?
Ben bildiğimi söyleyebilir miyim? Paylaşayım mı? Benim bildiğim kadarıyla nacizane tuzu akşamdan koyuyorlar. Sabaha kadar tuzlu kalıyor ama iki saat öncesinden karabiberle soğanı ilave ediyorlar. Çünkü çok önceden ilave edilirse ve on saat kadar dinlendirilirse karabiber sayesinde et kararır, soğan sayesinde de biraz acımsı olur. O nedenle tuz akşamdan konuluyor, sabah da karabiberle soğan. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Doğru.
Kızdın mı?
Yok, niye kızıyor?
<laughs> Canım abim. Sizin emeğiniz, yıllarca emek veriyorlar bu işe, işin ustası olmuşlar elbette. El lezzeti çok önemli ama sizin gibi yapamıyor. Kim ne yaparsa yapsın. Şimdi şöyle bir şey var çünkü. Mesela aynı malzemeyi farklı iki tane hanım yapsın. İkisinin yaptığı yemeğin lezzetleri çok farklı olur. El lezzeti diye bir şey var.
Evet.
Havasından mıdır, suyundan mıdır? İstanbul'da da birçok yerde cağ kebabı var ama sizin cağınızın yerini tutmuyor.
Şimdi buranın koyun şeyi etinden önemli yani.
Değil mi?
Eti çok önemli.
Etiniz çok güzel.
Evet, et önemli.
Yaylalarda kekik yiyerek beslenen hayvanlar olduğu için çok muhteşem oluyor.
Evet. Evet efendim. Evet.
Tabii bunun bir de pişirilmesi lazım ama pişirmeden önce şişe geçiriyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Yerleştiriyorsunuz güzelce.
Bu dinleniyor şimdi, bunu en az iki gün, üç gün depoda dinleniyor soğuk havada.
Oo.
Ondan sonra biz bunu buraya alıyoruz yani. Öyle.
Daha bilmediğim neler var. Her dakika bir püf noktası çıkıyor. Öyle bir iki tane püf noktası yok bu işin. Kaç yıl oldu emek vereli?
Kaç yıl oldu?
Vallahi on on beş sene oldu yani böyle, evet.
Oldu değil mi? Maşallah abim. Şimdi bunu güzelce bir et bir yağ koyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Bildiğim kadarıyla.
Diz, şişe dizdiğin zaman öyle oluyor.
Çünkü üst üste yağ konulursa çok güzel olmuyor.
Evet.
O yukarıdan o yağ ete doğru akıyor böyle. Etin yağıyla, hayvanın yağıyla çok daha güzel, çok daha lezzetli oluyor. Sonra presleniyor düzgün kesilsin diye.
Evet.
Buraya aldık. Ne odunu yakıyoruz?
Meşe odunu.
Meşe odunu is yapmasın, lezzetli olsun diye.
Evet. Evet.
Ne kadar sürede hazır? Buraya yerleştirdikten sonra.
Buraya on dakika sonra hazır.
on dakika sonra.
Evet, on dakika sonra hazır.
Muhteşem. Buna tatar diyorsunuz değil mi siz?
Evet, Tatarı diyor.
Bir tarafı hafif böyle pembeli olursa, yani pişirilmesini istemiyorsanız buna tatar deniliyor. Ben böyle çok alatavlı değil de birazcık pişirilince daha çok seviyorum. Ama çok da kurumasın.
Olur.
Bunu nerede pişiriyoruz?
Şöyle pişirelim. Şurada.
Burada. Arzuya göre. Eti çok sulu sevenler, pembe sevenler bu şekilde yiyebilirler. Ama benim gibi birazcık pişsin istiyorsanız da onu söylemeniz gerekiyor. Bunlar da cağ, adını buradan alıyor. Cağ kebabına yatık döner de deniliyor. Ve bu önceden tahtadan yapılırmış, bico denilirmiş. Şimdi günümüzde tabii ki metalden yapılıyor. Bu şiş hesabı getiriyorsunuz değil mi? Cağ hesabı daha doğrusu.
Evet, sağ olsun.
Masalara.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Masaya cağ kebabı söylediğiniz zaman bunlar tek tek geliyor ki birini yerken diğerleri soğumasın diye. İşi biliyorlar, lezzet kaçsın istemiyorlar. Tek tek getiriyorsunuz. En fazla kaç tane yiyene şahit oldun?
Vallahi bilmiyorum, on on beş yiyen oldu da bizim burada dört yedim usta hemen dur diyor yani adam.
Neden?
Bırakmıyor yani, dörtten fazlasını bırakmıyor.
Vermiyor.
Evet.
Aa, e daha yemek istiyorsa insan yemesin.
Bırakmıyor.
Doyar diyor yani. İddialı o yüzden. Bir taneye kaç gram et giriyor ortalama?
yüz gram kesiyoruz şişten.
yüz gram.
Evet.
Doyurucu.
Evet.
Ne kadar tanesi?
Tanesi yedi lira.
yedi lira. Dört taneymiş maksimum. Koyun eti yiyorsunuz. Halis Erzurum yaylalarında yetişen hayvanların etini yiyorsunuz. Çok da güzel, çok da lezzetli. Hazır mı abim?
Evet.
Muhteşem. Benim rekorum altı. <laughs> İyi mi?
İyi.
Senin rekor kaç?
Vallahi. Biz şu anda üçe çıkamıyoruz yukarıya.
Aa, sen onun kokusundan doyuyorsundur.
Evet, evet.
Biz özlüyoruz ya. Bir de ben Erzurum'a gelince cağ kebabı çekeceksem size gelirken aç geliyorum abi ki. Sonra pişman olmayayım diye. Ya keşke daha fazla yeseydim diyorum çünkü.
Buyurun. Her, her zaman için buyurun.
Özlüyoruz yani. Canım abim çok sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Şimdi dur diyene kadar getiriyorlar. Bakalım ne zaman dur diyeceğim. Cağım burada. Bunun yanına ayran, soğan, lavaş, köy ekmeği alabilir miyim ben?
Evet. Evet.
Rica etsem lütfen.
Arkadaşlar.
Sağ olun. Ama yan malzemelerim, yan lezzetlerim gelesiye kadar şöyle soğutmadan tadına bakmak istiyorum. Oo, hazırlamışlar bile. Hmm.
Sıcak sıcak. Ocağın başında, cağ kebabının başında lezzet keyfi. Hmm. Ay çok güzelsin. Hakikaten.